Biz seninle şimdi nereye geldik? Boncuk havuzuna mı geldik? Ben hayatımda ilk defa görüyorum Öykü böyle bir şey ya. Öykü. Ah, sen abiyi çok mu sevdin?
Evet, ben abi.
Öykü. Çok mu sevdin annem abiyi? Abi buradaki bütün oyuncakları biliyor, biliyor musun? Hepsini biliyor.
Ben de biliyorum.
Sen de biliyorsun. Öğrendin değil mi?
Ama sizi bilmeyeceğim.
Ha.
Sizi bilmeyeceğim.
Tamam, evet. Bak şöyle kamyonlar var. Bu ne? Bak bunlar eski kumdan kalan oyuncaklar.
Oyuncaklar.
İçine dolduralım mı öyle?
Evet.
Kamyonun içini doldurduk ya. Dökelim.
Bir de kafamdan aşağı bir
Kamyonun bir sürü ne var? Böyle direksiyonu var. Koltukları var.
kafamdan aşağı bir
Başından aşağı dökme bebeğim, tamam mı?
Öykü. Baba nerede? Baba nerede kızım ya?
Söylemeyeceğim.
Ne?
Tamam.
Bana mı yapacaksın? Tamam aşkım.
Ben bacaklarımı
Bak. Tamam.
Emir.
Ayaklarımı kapatalım benim ayaklarımı. Öykü.
Ben söylemeyeyim.
Mükemmel bunu.
Öyle
Ha. Bak daha güzel yapıyor abi. Öykü de abiyi göm abiyi. Hadi gel abiyi gömelim gel. Öykü. Ay Allah. Aman pardon.
Abi gel şuraya, ben de
<coughs> Baba nerede acaba kızım ya?
Ben kendime göm, tamam mı?
Tamam anneciğim.
Kendime göm.
Ay. Tamam.
Ben buraya koyayım ya.
Tamam bir şey olmaz.
Ben şöyle yap.
Ha?
Şöyle yap.
<laughs> Çok komiksin.
Anne bunu taş koyar mısın bana? Ama
Taş koydum. Yoluna taş koydum ellerin olma diye.
Anne daha koy. Anne
Ay solucan çıktı, çok korkuyorum. Kapat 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 solucanları, kapat kapat. <laughs> Kapat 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 solucanları. <laughs> Kapat kapat solucanları görmeyelim. Kapat kapat. <laughs> Öykü. Ay Öykü burası ne güzel oldu ya. Öykü, Öykü solucan çıkıyor. <laughs> Öykü. Öykü. Galiba kumların içinde bir tane solucan var. Öykü, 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 Öykü. Aa!
Anne ya.
Solucan değilmiş.
Ya.
Ne?
Elini.
Korktun mu? Şaka yaptım.
Elini buraya.
Ne?
Elini oraya koymam bir şey yapacağım. Onu da kaldı.
Hadi yap bakalım. Ne yapacağız? <laughs> Keşke biraz daha boncuk olsa.
İşte resim. Ben de yaparım.
Öykü bak baba geldi. Babaya bay bay yap. El salla babaya. <laughs> Aşkım ne kadar kaldı? Ne kadar kaldı? Oha kaç saat? Biz 40 dakikadır burada mıyız Öykü'yle? Öykü neyse çıkana kadar durayım o zaman.
Bu benim kardeşim.
Öykü göm abi göm. <laughs> Öykü.
Hadi gömün beni.
<laughs> Öykü ne yapıyorsun kızım?
Aydın abi, gel abi, anne. Gel abi, gel göm beni.
Gel sen abi de benim ayaklarımı göm. Gel biraz ayaklarım ağrıyor. Ayaklarımı göm.
Beraber gömelim mi abi ayaklarını?
Sen benim ayaklarımı göm.
Ben bir tanesini gömdüm. Eyvah kocaman bir köpek geliyor.
Evet ya. Oo.
Anne.
Böyle ayaklarımı gömebiliyorum ben. Ay teşekkür ederim canım kızım benim ya.
Ama.
Parmak kaldı ya. Kapat kapat Öykü. Öykü parmak kapat.
Ama. Ama.
Aa kapattık. Aa. Pastırma yapıyorum.
Anne yaptığına gömeyim. Anne bir tane daha.
<laughs>
Anne elimi gör.
Kapatalım.
Anne elimi gör elimi.
Ha senin ellerini. Tamam. Koy. Bekle.
Aferin baba. Ay.
Yapma bak ne karanlık, kapat kapat.
Ben kovayı gömüyorum.
Aşkım çantada su vardı, versene bana. Çantada su vardı.
Aferin.
Ben kumu göm.
Aldın.
Anne parmaklarımı çıkardım.
Yok su sadece çantada su vardı, küçük su.
Bak parmaklarımı çıkardım.
Aha.
Bak parmaklarımı çıkardım.
Dur. Suyumuz da içti. Baba bize su verdi. Şimdi ne yapacağız Öykü? Bence bir şey söyleyeyim mi? Biraz daha buradan sonra ne yapalım biliyor musunuz? Top havuzuna gidelim. Orada güzel olur. Orası da eğlenceli. Top havuzu da eğlenceli. Değil mi? Ne oldu Öykü? Öykü bak arabanın küçüğü. Küçük kamyon. Çok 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 çok. Arkadaşlar kamyon bu küçük, bak bir tane de büyük var ama büyük olan çok büyük. Onu dolduramam. Sonra sadece küçüğü dolduracağım. Değil mi Öykü? Hoppala.
Ablacığım. Yapmayın bebeğim, tamam mı?
<laughs> Öykü.
Ne?
Ne? <laughs>
Yapma, tamam mı? Yatıyorlar da şey kulaklarına falan girer diye
Ha. Aa, evet doğru, hiç aklıma gelmedi o benim. Doğru evet. Çok tehlikeli değil mi anneciğim? Ağzımıza burnumuza sokmuyoruz. Çok tehlikeli. Kulağımıza falan girerse.
Gözümü sokuyorum.
Hayır hayır hayır.
Gözümü ne sokuyorum?
Hiçbir şey.
İlaç.
İlaç evet. Sadece ilaç olabilir.
Ama ben ilaçtan korkuyorum.
Korkmuyor evet. Ben de korkmuyorum.
Tarihten korkuyorum.
Evet anneciğim.